Aksini biraz daha konuşalım. Şöyle ki e, İslam dini bir e, selim yani yani barış dininden bahsediyoruz. O kadar çok barış ve huzurlu, mutlu yaşamak için bize emirlerden bahsediliyor ki elbette ki namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek temel direklerimizden bir tanesi ama biz bunların yanı sıra İslam'ın toplumsal hayatın daha müreffeh olması için emirlerini belki biraz da göz ardı ediyor gibiyiz. Yani yalan söylememeyi en az namaz kılmak kadar önemsemek, insanlara karşı kötü davranmamayı oruç tutmak kadar önemsesek biraz çok daha mutlu ve ferah bir toplum haline gelmez miyiz? Konuşalım hocam biraz da.
Kesinlikle çok önemli bir konuya değindiniz. Şimdi çok kısa bir şey ekleyeyim sadece Caner Hocam'ın açıklamalarına.
Buyurun.
Şimdi aslında Kur'an-ı Kerim bizi bu konularda uyarıyor bakın. Yani daha Peygamberimiz hayattayken aslında münafıklar türüyor biliyorsunuz. Yani münafıkın suresi var Kur'an-ı Kerim'de ve münafıklardan bahsediyor.
Evet.
Bunlar nedir? Müslüman gibi gözüküyorlar. Halbuki Müslüman değiller. E şimdi o dönemde tabii çok kısa bir zaman içerisinde e, vahiyin gelmesiyle Müslümanlar bir anda hakim güç haline geliyorlar.
Hı hı.
Ama işte biliyorsunuz Medine'de Yahudiler var, Hristiyanlar var. Onların dinleri nasıl bozduklarıyla ilgili de aslında Kur'an-ı Kerim bize uyarılarda bulunuyor. Ve onlardan da Müslüman gözüküp de aslında Müslümanlar arasında fitne fesat çıkarmaya çalışanlar daha Peygamberimiz hayattayken, yani bakın vahiy tamamlanmamış.
Evet.
Tövbe suresinde Mescid-i Dırar ifadesi vardır, zarar mescidi. Daha önce Allah ve Resulü ile savaşmış kişiye bir gözetleme yeri kuruldu ve bunların, bu kişilerin iyilik ve güzellikten başka bir şey istemiyoruz diye Müslümanlara e, açıklamada bulundukları, halbuki e, onların aslında Müslümanlar arasında fitne fesat çıkarmaya çalıştık. Yani münafık e, ve müşrik olmalarına rağmen bir de tutup mescit kuruyorlar ve ilk günden o mescitte peygamberimizin namaza durmamasını Allah uyarıyor peygamberimizi. Şimdi bakın daha peygamberimiz hayattayken başlamış bu. Nedir? Siyasi iktidar mücadelesi, ekonomiyi yönetmeye çalışma ve Müslümanlar arasında işte bir kısım Yahudilerin, bir kısım Hristiyanların ve bir kısım müşriklerin oyunları.
Hı hı.
Şimdi bu daha o dönemden günümüze kadar devam eden bir şey aslında. Dönem dönem, dönem dönem renk değiştiriyor, gömlek değiştiriyor ama hiç değişmiyor. Dolayısıyla bugün Müslümanların e, bu konuda uyanık olması gerekir. Yani hani ben böyle her şeyi komplo teorileriyle veya dış güçlere atarak böyle işten sıyrılma olayını pek haz etmem ama e, işin bu boyutu da var.
Hı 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 hı.
Bunu da bilmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani sürekli olarak İslam dünyası üzerinde bir takım oyunlar oynanıyor ve bizi birbirimize düşürüyorlar. İslam'ın az önce ifade ettiğiniz gibi barış, esenlik, huzur gibi asıl temelini oluşturan şeylerden uzaklaştırıyorlar bizi. Eğer ki biz zaten ilk başta Müslümanlar olarak birbirimize uzaklaşırsak kaçınılmaz olarak işte tekfirleşme, birbirimizi işte dinden çıkarma, kafir ilan etme ve hatta katlinin vacip olduğuna hükmetme şeklinde eylemlerde bulunduğumuz noktada kaçınılmaz olarak Rabbimizle de vahiyle de peygamberimizin örnek yaşantısıyla da uzaklaşıyoruz aslında farkında olmadan.
Hı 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 hı. Evet.
Yani biz mesela Peygamberimizin daha çok şekilsel şeylerini e, taşıması günümüze ve onları örnek almaya çalışıyoruz. Halbuki Peygamberimizin mesela rahmet sahibi olması, rahmet peygamberi olması, aleme rahmet olarak gönderilmesi, çocuklarla olan muhabbeti, eşleriyle olan muhabbeti, insanlarla olan muhabbeti ve müşriklerle dahi o e, Allah'ın Resulü olması nezaketini bozmadan bir e, ilişkiye girmesi, anlaşma yaptığı zaman anlaşmasına sadık kalması, sözünü tutması, emin olması, güvenilir olması.
Hı hı. Evet.
Bakın ne kadar çok vasfı var Peygamberimizin. E, yalan konuşmaması vesaire. Şimdi biz baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim bize eğer ki Allah Resulü'nde sizin için örnekler var diyorsa, bu örnekleri ancak bizzat Peygamberimizin e, vahiyden hareketle yaşadığı şekilde hayatımıza yansıtırsak o zaman Peygamberimizi örnek alabiliriz. Ama sadece bir takım şekilsel şeyler üzerinden, yani işte yeme şeklinden, e, giyinme şeklinden vesaire sadece bunları indirgeyip bunlarla sınırlarsak o zaman olayın özünden uzaklaşmış oluyoruz. Bakın böyle olduğu için de maalesef az önce dediğiniz gibi dinin en temel e, meselelerinden olan, ibadetlerden olan namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek, e, infakta bulunmak diyelim, sadakalar vesaire.
Hı hı. Evet.
E, bunlara indirgenmiş bir din anlayışına sahip oluyoruz. Yani bunları yapıyoruz, bunlara yöneliyoruz ama bunları yaparken belki de o ibadetleri neden yaptığımızın, neden yapmamız gerektiğinin bir anlamda felsefesini kaçırarak, esprisini kaçırarak bunları yapıyoruz. E böyle olunca da bu sefer Kur'an-ı Kerim'de birçok aslında ifade edilen bu emirler, yasaklar başlığı altında e, ilkelerden de uzak bir Müslümanlık yaşayabiliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla yapılması gereken şey şu, bakın. Din bir bütündür ve bu dinin her bir noktası, her bir virgülü e, bizim için olmazsa olmazdır. Ve birini diğerinden üstün tutacağımız ya da şunu yapsam bana yeter, bunları yapmasam da olur diyebileceğimiz bir yönü yoktur. Yani mesela bir Müslüman eğer ki gerçek anlamda e, ibadet ediyorsa, namaz kılıyorsa diyelim, oruç tutuyorsa aynı zamanda dedikodu yapmaması gerektiğini de bilmesi gerekir.
Hı hı.
Aynı zamanda kendisinden emin olunan kişi olduğunu da bilmesi gerekir. Bakın şimdi mesela bugün e, yani ne kadar acı bir şey değil mi?
Evet.
Mesela bir insana bakıp da ya bu adam dört dörtlük Müslüman, her şeyle, duruşuyla, davranışıyla, insan ilişkileriyle, takvasıyla, güvenilir olmasıyla, sözünün yani senet olmasıyla sözünün diyebileceğimiz ne kadar az insan var etrafımızda. Hatta gördüğümüz zaman şaşırıyoruz Müslüman bir ülkede. Hayret ediyoruz yani normalde aksinin olması gerekir. Mesela bir Müslüman sözünde durmadığı zaman çok garipsememiz gerekir. Nasıl olabilir böyle bir şey dememiz gerekir. Yani bir Müslüman nasıl sözünde durmaz? Ha bir Müslüman nasıl kendinden e, emin olunmaz? Ya da bir Müslümanı bir şey emanet ettiğiniz zaman ona nasıl sadık olmaz falan, yani hayret etmemiz gerekir. Biz arada Müslümanlığa uygun eylemlerde bulunan kişilerle karşılaştığımız zaman neredeyse şaşırıyoruz. Ya böyle insanlar kaldı mı diyoruz mesela, bakın dikkat ederseniz.
Hı hı.
E demek ki burada ciddi anlamda eksiklik olan bir şey var.
Evet.
Yani o özde kaçırdığımız bir şey var bizim.
Hı hı.
E buna ulaşmamız gerekiyor o zaman. Yani buna dönmemiz gerekiyor. Şimdi bakın bugün televizyonlarda e, peygamberimizin hayatıyla ilgili, sahabelerin, sahabelerin hayatıyla ilgili mesela birçok örnek anlatılıyor. Ve biraz da maalesef bunlar böyle e, dramatik malzeme yapılarak anlatılıyor. E şimdi burada aslında dinleyen insanların bunları dinlerken kendi hayatlarına örnek almaları gerekir. Yani asaptan birisi eğer ki çok e, ince, çok güzel bir eylemde bulunduysa, harekette bulunduysa ben acaba bunu kendi hayatıma nasıl uygulayabilirim demesi gerek. Ama bakın insanlar dinlerken şöyle dinliyorlar maalesef.
Evet.
Ya onlar ne kadar mübarek insanlardı. Onlar ne kadar üstün yüce insanlardı. Biz kimiz ki onlar gibi olalım şeklinde dinliyorlar. Halbuki aslında dememiz gereken şey nedir? Ya eğer ki peygamberimizin de, hatta bütün peygamberlerimizin de onlarla birlikte iman eden, samimi, ihlaslı etraflarındaki inananların da yaptıkları şeyler yapılabilir şeylerdir ki yapabilmişlerdir.
Evet.
Çünkü onlar üstün insanlardır ama insanüstü değillerdir.
Evet.
Dolayısıyla bizim aslında kendi hayatımıza örneklik teşkil edebileceğimiz şekilde onları anlamamız gerekir.
Hı hı.
Allah'ın ayetlerini biz vahiy okurken, vahiy anlamaya çalışırken, ayetleri anlamaya çalışırken, geçmiş kavimlerin yaptıkları hataları okurken, onların nelere, hangi hatalara düşüp de saptıklarını okurken, ya ben buna dikkat etmem gerekir demek ki. Bakın ya bunlar ölçüde tartıda hile yapmışlar. Bunlar sınırı aşmışlar. Allah'ın sınırları dışında davranmışlar. Cinsel olarak sapkınlıklarda bulunmuşlar vesaire. Demek ki ne yapmam gerekir? Ayetler bize tarih bilgisi olsun diye gelmiyor.
Evet.
Yani bunları hayatımıza uygulayabilirim diye geliyor. Demek ki o vahiy bizzat şu anda sanki her birimize iniyormuşçasına, yani o e, orijinalliğinde, o doğasında onları alıp eğer ki gerçek anlamda yaşayabilirsek o zaman
Hı hı.